Saraylı Yusuf Usta glutensiz künefe franchise sistemiyle yatırımınız nasıl mı kazanca dönüşür? Dünyada bir ilk olan glutensiz künefe ile bu çok kolay. www.saraylıyusufusta.com'a girip başvuru formunu doldurduktan sonra kısa sürede kendi işinizin patronu olacaksınız. Nasıl mı? Gaziantep'te ustalarımızın yanında bir haftalık eğitimden sonra sizler de glutensiz künefenin hazırlanma ve servis aşamalarını öğrenmiş olacaksınız. Merkez imalathanemizde hazırlanan künefeler paketlenerek bayilerimize gönderilir, size yalnızca pişirip şerbetini dökmek kalır. Dünyada bir ilk olan glutensiz künefe bayisini işletmek işte bu kadar kolay. Tadı damağında, gözü yollarda kalan müşterilerimize artık siz de satış yapabilirsiniz. Şimdi herkese bu lezzeti tattırma zamanı. Detaylı bilgi için bizi arayabilir veya internet adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Saraylı Yusuf Usta Glutensiz Künefe. Damağınızdaki glutensiz lezzet.